Beni gözlerine sakla. Yokluğun sağır, yokluğun kör. Söndürdüm içimdeki tüm ışıkları. Gözlerimden düştü ayrılık. Asılı kaldı kirpiğimde düşler ve yüzümde terk diyar gülüşler. Zamanı vurdum on ikiden, gecenin ellerinden kanadı efkârım. Canımın tetiğine kurşun gibi gömdüğüm aşktan payıma düşen yara, umuduma şimdi küs. Şehrin ışıklarına astım hayalini, yokluğunu çizdim sokak sokak. Kaldırımlar vuslat kırığı, gökten üç mevsim düştü ayrılığın saçlarına. Ardın sıra içimde kışlar biriktirdim. Katre-i zemheri, beyazına saklandı gidişler. Siyahında kendimi bitirdim. Sözlerim asi, gözlerim nil, ruhumda çağlayan Fırat. Akışına değmedi hiç yüreğimden izimin. Söyle, kaç şişede dibe vurur kalbimdeki kamperi sızım. Yıkılıp kalır sensizliğime. Gel ne olur tut ellerimden, çöz vedanın iplerini. Ruhuma düğüm atsın dönüşler. Şiirler şahidimdir, çok özledim seni. Gecenin perdesini çektim, sabahın penceresine kilit attı kirpikler. Üzerime doğdu sensizlik, rüyaların omuzunda uyudu günler. Güneşin yüzü karanlık, düş yanığı. Ayın koynuna saklanmış hasret, uykum firari. Beni gözlerine sakla, kirpiğinde uyumak istiyorum bu gece. Sonsuza dek.
Be vicdansız neylerim ben bu sevdayı, be hayırsız dindiremem.